Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar Duo Squad olarak Georgopol'a doğru iniş yapıyoruz. Bu arada gelenler de var. Gördün mü? Ve çok iyi bir şekilde aşağı düştü. Düşmeyi başardım. Silah bulabilirsek bulamayacağız gibi ama hadi bir A K. Çok iyi. Hadi rush. Sağdan, aha sağdan geliyor arkadan.
Watch out!
Sağ arkadan geliyor, konteyner üstü.
Marked a location.
Vurdum, aşağı indi. O sıktığımız mıydı herhalde kaçar.
Buradaydı. Aha önüm önüm önüm.
Geliyor sessiz.
Aha burada burada burada.
Marked a location.
Oğlum dalga mı geçiyorsun adama bak ya. Bak sana doğru.
Aha. Bir ta arkada. Ben ona bir bomba atacağım, bekle. Bum. Oğlum nasıl düşmesin, bas. Kilimi çalmasaydın iyiydi. Diğeri arkadan gelecek. Nereye kayboldun ya? Hah, hangarda. Gel gel basalım, hiç uzatma. İnternet. <clears throat> Sesim geliyor mu? Bedola düştü. Kime sıkıyorsun oğlum sen? Aferin, M dört getirmiş benim için.
Sonra kalıyor.
Bin hadi bin.
Marked a location.
Ahmet abi.
Tamam, gördüm. Nereye geliyorsun? Sıksam mı acaba? Al. Ben bakayım mermisi var mı bunun? Skull'a dikkat et. Rozhok da öyle.
Ben bakıyorum. Şu anda gözükmüyor.
Sen aha bak, Skull tarafını gördün mü?
Marked a location.
Bir baygın.
Ha, araçtan indi. Aldım.
Çok iyi.
Arkaya koşacak zannettim.
Ama bayağı bayağı vurmuştum.
Arkaya koşacak zannettim araçtan inen. Arkaya doğru sıktım. Baktım önüme koşuyor. Biraz daha soldan direkt önlerine geçelim de. Çünkü alan geliyor. Araçları var bu arada. Gördüm.
Gel pusu atalım şu şeyin orada.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Araca binince patlatırım.
Ne yapıyorsun sen orada? Soldan dışarı çıkmıştı. Gördüm.
Marked a location.
Canı sıfır bu arada. İstersen alan manyak.
Arkadaşını kaldıracak. Gel, alan çok mu vuruyor?
İki S S falan var.
Araç, araç gidiyor, araç gidiyor. Sık sen ona. Ben buraya basıyorum. Gel bana gel.
Oy!
Bana gel. Yukarıda.
Bunların ikisi baygın. Pardon.
Aldım burayı.
Hepsi öldü. Tamam, bunlar bunun arkadaşıymış.
Onlar da mı düştü?
Baydıklarım yukarı. Aynen. Onlar bunların arkadaşıymış.
Tamam. Aha. Önümüzde. Bir tane de buggy gitti. Bir Uaz bir de buggy. Bayağı bir vurdum.
Watch out!
Bitirme ya, bitirme ya. Adamda ping mi var? Işınlandı mı? Sağdan oraya bir sis gitti ama. Bak bak. Lan lan.
Enemies ahead!
Lan. Oğlum <laughs> hassasiyet yetmedi. Kolum dönüyordu. Oğlum ne oluyor? Tam reloadlarken geliyordu.
Excellent work.
Bu nerede şimdi? Oha, nasıl düşmedi o? Şu ağaca doğru bir sallayayım. Bomba çok iyi gitmişti ama ya. Sen bir düş.
Aha.
Bitirme oyunu istersen. Öyle gerekecek. Helal son bir.
Burayı o mu sislemişti?
Büyük ihtimalle bu ya.
Neyse ben şu ağaca bomba atayım mı?
Sen bir sise bomba at aynen.
Oğlum buradaki nereye kaçtı?
Duvar dibine baksana bir.
Yok.
Yok.
Öldü de. Nerede öldü? Neyse. Diğerlerini bir bulayım.
İstersen bitirdi ya.
Diğer drop nereye düştü? Duydum. Bak bak bir de ses yap. Aha. Aha yakın. Sen nereye pusuyorsun nereye? Sık sık. Aynen bak şimdi. Böyle lan nasıl işlemez? Çok iyi bir P S gidiyordu ama gitmedi. Gidiyordu ama gitmedi. <laughs> Şöyle bir şurayı bir sisleyeyim. Bak bak. Böyle alırım işte beynini. üç seviye kaskı vardı. Tek yemez diye düşünüyordum ama. A V M al. Keskin nişancıyı da alırım. Susturucu. Allah. Nerede bu adam? Heh, gördüm birini. Hop. Bir tane tuttu. Hop. Bir tane daha tuttu. Hop. Sen bir düş. Diğeri nereden sıkıyor? Biraz daha solundan sıkıyor adamı. Gördüm. Aynen aynen koş. Çat.
Muhakkak.
Oha. Düş lan artık.
Excellent work.
Ne oldu? Allah.
Sol sıkan var. Sol var Ahmet'e dikkat et. Dikkat et.
Gördüm, solda gördüm.
Tamam, alırsın. iki ve bir ve bir. bir ve bir.
Aa, oyun bitti lan.
Helal be. Helal be.
Evet arkadaşlar, yirmi iki kille oyunu bitirdik. Takım arkadaşımı alırlarsa bedelini bu şekilde öderler işte. iki bin otuz üç hasarla bitirmişiz oyunu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.